Kargalı kapı. Atıyorum bir şey. Ne atsam? Tek slot mudur bu? Pompalı duracak, tabanca duracak, mermiler dursun, yakıt atabiliriz. Şu sinir sistemindeki ilaçlar. Yani bakayım. Bir dakika, bu ne ya? Benim telefonum coştu. Bu ne amına koyayım? Şu an telefonla çılgın gibi. Oğlum ne oluyor? Durun. Bunlar ne ya? Telefonuna deli gibi mesaj alan var mı şu an? Farklı farklı. Oğlum bunlar ne? Dur lan, Instagram'ım duruyor mu benim? Bismillahirrahmanirrahim. Şu an farklı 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 sosyal medya araçlarından bir sürü mesaj geliyor bana. Verification kodlar. I C Q'sundan tut. Ne oluyor oğlum? Twitch verification kodu mu? Oğlum ben şu an var ya çok ciddi <laughs> hackleniyorum galiba. Deneme yapıyordur. Aynı anda yüz farklı platformdan nasıl yapıyor oğlum? Gösteremem oğlum. Kesin bir kod mod vardır orada. Pezevenk taktik yapmıştır. Onu göstersem belki hackleyecek. Bu normal değil. Ha, ha, süre...
Aka bana S S atsana diyor abi Aka.
Ha, aka mı konacak üstüne hesapların? Şu an verification kod diye falan geliyor bana. Twitch'le ilgili, I C Q'li, E V, Phone I D, Youla, Pin, Okru, Agent, Odea. Allah tıklam.
Acaba şifrem patladı da girmeye mi çalışıyorlar? Telefon onayını mı almaya çalışıyorlar?
Facebook'tan da geldi. Aynı anda yapıyorlar şu an. Bismillahirrahmanirrahim. Şifreyi değiştir ne oğlum? Yayında nasıl yapayım? Instagram şifreni yenilemek için tıkla. Her platformdan geliyor şu an. Abi bulacağız onları yazdı biri. <laughs>
Abi şifreyle alakası yok.
Ha.
Kullanıcı adını bildiği sürece yapabiliyor onu. Çok önemli bir şey değil o.
Oğlum bu nasıl bir aynı anda bir sistem çalışmadır?
Ek olarak şey abi,
otuz tane platformdan geldi.
ek olarak şey ki yani neyden geliyor? Yani isim mi geliyor, numara mı geliyor? Sana gelen S M S'in başlığı ne?
Abi hep verification kodlar, linkler. Şuna tıkla, buna tıkla.
Bir tane S M S'in S S'ini atarsan bana bakayım.
Ya al kardeşim al. Al yolluyorum. Rusça musça geliyor hepsi.
S M S bomber falan diyorlar abi.
S M S bomber olabilir.
İşte onu onu düşünüyorum.
Ya abi benim şu orta birden beri kullandığım telefonu patlattırtmayın ya. Amına koyacağım vallahi, uğraşmayın benimle ya. Dur bakayım. Senin e, bana şeyden bir mesaj atsana. WhatsApp'tan.
Diyorum.
Yükün işi olabilir abi.
Kesin Yuki yaptı. Mailim maillerime de geliyor şu an. Ağzına sıçıyorlar. Yanlış da bir şey tıkladım mı G G'yim. Baksana.
Bakıyorum.
Bak gördün mü? Saliselik bütün mesajlar. Saatlerine bak. Aynısını yaşadım, sıkıntı yok, sal boş ver. Basit denemeler bunlar.
Ee, şey bu. Şu şekilde, şu mantıkla ilerliyor bu olay. Adam sana aynı anda mesaj attırıyor, tamam mı? Sana bu mesajların hepsini spamliyor ayrı ayrı şeylerden. Sen de girip hepsinin şifresini tek tek değiştiriyorsun. Adam da bunu koz olarak kullanıp şey diyebiliyor. Benim şu saatte şu dakikada hesabımın şifresi değiştirildi, ben yapmadım. Hesabı senden alıp ona veriyor. Zamanında Berkcan falan yaptılar bunu.
Yarrağımı yesin.
Anladın mı adamların taktiğini?
Abi anladım da yani hani ben artık dava açmaktan yoruldum da uf, ne olacak bilmiyorum.
Ha.
Abi bildirimleri kapat, boş ver onu ya. Boş iş yani onlar.
Abi ne uğraştılar benimle ya şu son iki aydır üç aydır. Bitmediler oğlum herifler.
Çok temiz taktik bu arada abi. Instagram verified account'u başkasına verdi bu şekilde. Hani böyle ufak tefek açıkları var. Sen tıklama, hatta telefonu kapat yani, boş ver.
Anasını satayım.
Şey Tukan abi Discord özele baksana.
Ha. Egemen de yazmış şimdi. Ya biliyorum T C'lerine kadar var Greb. Hepsinin biliyorum. Ailesine kadar var. Onları yolladım avukata da. Dur. Şu telefonu ben kapatıyorum ya. Siri telefonu kapat.
Kapat abi, sen oyuna odaklan ya.
Onun mumunu. <laughs>
İyi oyunlar abi.
Dur. Ay.
Ya yok, bunun izlenmeyle falan işi yok oğlum. Bugün otuz izlenirim, yarın on izlenirim. O derdim o değil ya. Yani salmadılar, anladın mı? Niye bilmiyorum yani. Hani kime ne zararım varmış bugüne kadar acaba? Ama iyi bir şey. Demek ki rahatsız ediyorum ki birilerini uğraştırıyorlar. Uğraştırtıyorlar bence yani. Bu kimse oturup da durduk yere bu kadar uğraşmaz kimse. beş yüz K'lık fake sayfamızı böyle yolla patlatıp altı ay arabesk rap yaptılar. <laughs> Harbi mi lan?